Sayın Bahçeli'nin ki e, yani gerçekten bize karşı zerre kadar saygı duyan bir insan olsa böyle ifadeler kullanmazdı. Ne demek bir halka, bir devlete senin ismin artık bu değil de bu olsun demek? Kimin haddine? Yani e, e, asgarideki saygıyı bile yitirdiler bize bu insanlar artık. Kınıyorum, şiddetle kınıyorum kendilerini. Ama altını biraz eşelediğinizde ne çıktığını görürsünüz. Bu Kıbrıs Türk Devleti ifadesi nerede var? Şu anda bizim için kullanılıyor bu ifade. Hangi kuruluş kullanıyor bizim için bu ifadeyi? İslam İşbirliği Teşkilatı kullanıyor, değil mi?
Hiçbir teşkil.
O e, ifade, o isim bizim için kabul edildiğinde o toplantıda ben vardım. E, ve Sayın Mevlüt Çavuşoğlu, ikimiz mücadele ettik o ismin orada olması için ve o ismin arkasına yazıldı, arkasına da oturduk, toplantılara katıldık. Nasıl oldu o iş? Biz Annan planı evet dediğimiz için oldu o iş. Ve İslam İşbirliği Teşkilatı, Türkiye'nin de çabalarıyla bir karar aldılar ve dediler ki Kıbrıs'ın birleşmesi için oy kullanan Kıbrıs Türk toplumunun e, tecrit edilmesi hakkaniyete sığmaz. Artık e, izolasyonlarının kırılması, başlaması lazım. Bu yönde bir adım olarak Annan planındaki kendileri için kullanılan ifade ile Kıbrıs Türk Devleti sıfatıyla artık burada yer almalarına kabul edilmiş. Annan planındaki ifadeye uygun şekilde.
Oraya atıp orada. Tabii.
Federasyona evet dediğimiz için altı bu şekilde gerekçelendirilmişti.
Altı dolu yani sonuçta.
Anlatabiliyor muyum? Ve o gerekçeyle e, e, oraya da biz yerimizi aldık.